Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl sekiz bir tane oyunu vardı ya, Project Laser diye bir sıkıyorduk herkese. İşte o oyuna nasıl gireceğimizi anlatacağım en baştan. Oyuna girdim bakın. Şöyle dükkana tıkladım. Kaydım, şuradaki yumurta etkinliği var ya. Baz kostüm falan var. Oraya tıklıyorum. Şurada yukarıda elmaslarımın şunun, şunun yanında yumurta şansı var. Diyorum başla diyorum. En aşağıya iniyorum. Burada hizmet koşullarına tıklıyorum. Bir daha en aşağı iniyorum. Birazcık yukarıya kaydırmam lazım. YouTube'a tıklıyorum buradan. YouTube logosuna. Birazcık beklemem lazım. İnternetim birazcık kötü. Özür dilerim. Evet, şimdi şöyle buraya Google'ı link yazacağım. Araya basacağım. Basmayacak. Bir daha basacağım. Şimdi en üstteki değil. Ona geç. Buradaki bakın ikinci. Basıyorum. Video ile bir alakam yok benim. Şunu düzeltelim. Buradan Google'a giriyor. Brawl Stars'tan Google'a girdik şu an. Buraya Project Laser yazıyorum. Arıyorum. Bakın en üstte Mini Game The Project Lasers Brawl Stars Stars Brawl Stars Inbox News Supercell'in şeyi. Buraya giriyorum bakın. sekiz bit hello falan yazıyor. Sana da hello yavrum diyorum ben de ona. Sonra böyle bir yer oluyor. Üstüne tıklamam lazım. Ve bakın Project Laser. İnşallah bunu gösterince Supercell dava falan açmaz lan, değil mi? Hani şimdi onu göstereyim, inşallah Supercell dava falan açmaz. Evet, şimdi bir tur oynayalım bakalım. Buraya ilerleyelim. Şimdi çok hızlandım. sekiz bütün oyunda bu kadar fazla hızı yok ama. Gel lan buraya. sekiz bit. sekiz bütün lan ben. Kara deliğe girdim lan. Var ya o, o şeyler kesin mister P'nin oyunları. Neyse arkadaşlar, bay bay. mister P öldüm bak. Seni yazdım mister P. Oyunda bir karşıma çık var ya, seni döveceğim. Bay bay.